Evet, kurulum bitti. Kurulum bittikten sonra şurada küçük bir şey var. Stack Builder'ın açılması ile ilgili. Stack Builder diye böyle yardımcı bir program gibi düşünebilirsiniz. Yani bir installer gibi düşünün. Onun açılmasını yani açın, yüklenip açılması açılsın mı diye soruyor. Konuşamadım ya. Şöyle tiki kaldırıyorum ve finish diyorum. Çünkü kurulum yapmayacağım Stack Builder ile ilgili. Kurulumum tamamlandı şu şekilde. Şimdi geldim şuraya. Postgre'yi bir çalıştıralım. Bakın Postgre, şöyle uygulamalara girelim. Tümü. Ha, Postgre değil, PG admin 4 olacak, pardon. Şu şekilde çalışıyor çünkü. PG admin 4 Postgre'nin çalışması için bir arayüz. Aç diyorum. Neden açmadı ki? Sanırım bilgisayarım dondu. İşlem yapıyor. Bekliyorum.
İlk yüklenmede birazcık böyle bir yavaşlık olabilir. Hiç dert değil. Çünkü bu konuda bilgisayarın biraz adaptasyonu şey olabiliyor. Şurada bakın, hemen tıklar tıklamaz ne geldi? Bir password geldi. Postgres kullanıcısının sunucuya bağlanabilmesi için bir şifre alanı. Yani siz ne belirlemişseniz onu girmeniz lazım. Sonra save password dediğiniz zaman bir dahakine sormayacak. Yani direkt otomatik olarak tanımlayarak bağlanacak. OK dedim. Bilgisayarım çok kastı şu an. Şu alanlar geliyorsa arkadaşlar, veri tabanınız başarıyla kurulmuş demektir. Şimdi gelelim Python kısmındaki kütüphaneleri yüklemeye. Şimdi ben çıkıyorum buradan direkt. Şöyle kapatacağım. Kapatmak istiyor musunuz? Evet diyorum. Süper. Şimdi komut sistemini açıyorum. Komut sistemini yönetici olarak açacağım için komut şuradan yönetici olarak çalıştır diyorum. Ve şu kodu gireceğim. İlk önce Python'ı bir sorgulatayım. Python tire tire version. Güzel. Python'ım var. Pip install, ondan sonra psy copg2 orta tire binary yazıyorum. Aynen bu şekilde ve bekliyorum. Bekliyorum kurulsun, yüklesin ve kursun diye. Bir tane hata aldım. Şöyle ki bu dosya bende olmasına rağmen bende şey kuruluyor. Windows'u sanal makinede kurduğum için böyle hata alıyormuşum. Birazcık araştırdım ben bunu. Ve bu nedenle şu an şeyi kuramıyorum. Bu PSY copg2 binary kütüphanesini. Ama siz kurduğunuzda successfully olarak göreceksiniz. Yani kurulup yüklendiği zaman successfully almanız gerekiyor ki PostgreSQL ile birlikte şey yapabilin, kullanım sağlayabilin. Bu nedenle bunu bu şekilde bırakıyorum. Çünkü benim bilgisayarımda dediğim gibi sanal makine çalıştırdığım için Windows'u, bu yüzden bende kurulmuyor. Eğer başka sorunlarınız falan varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Birlikte çözebiliriz. Teşekkürler.